Açtım videoyu, neredesin?
Ormanlı kısımdayım, ormanlı kısımdayım. Çabuk gel Yunus, ormanlı kısımdayım.
Geliyorum.
Öldüm, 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 öldüm. Hiç yemeden öldüm Yunus ya.
Şurada kesmiş ne ya.
Gördün mü?
Arkadaşlar tekrar video çekmek için tekrar geldik. Gördüm gördüm. Selim abi de öldü bu sefer.
R3 full tit set.
Bu sefer Selim Reis de gitti. Her şey
Yazdım 1v1 atılır dedim. Adam direkt çat diye TP attı geldi kesti beni ya.
10 tane duruyor abi, ister misin?
Adamı göstersene Yunus, aynı adam geldi yine.
Ha gördüm gördüm ya. Tam beni de kesti Swing Usta. Ben de tam talebi yapıyordum arkadaşlar. Among Us dedim. Talebi yapıyordum. Abi dedi ki tekrar çekelim dedi. Selim abi olmadı.
Lan direkt TP attı geldi kesti beni. Setli TP attı.
Abi sen niye söylemedin? İsmini söyleseydin ya bana.
Bekle sana Yunus, ölüm geçmişin sesini atayım.
Her bölüm geçmişsin sesini atla. Oradan buluruz. Arkadaşlar Nick'i bu. Bunu da Selim abi kendi desteğini atar. Bunu ben atamam çünkü o öldü. Ben kendi desteğimi atarken Selim abi de öldü. Çok güzel abi. Allah'tan videoda gördük yani arkadaşlar. Şurada yani tam öldüğünü göremesek de Selim abi şurada kesti. Ölüm SS'ini at sen seriden bana. Onu da göster.
Al SS de bu.
Nerede, Discord'da mı attın?
Aha.
Tamam. Arkadaşlar Swing Gusta saldırısı. Kaybedilen eşyalar. Görünüyor mu acaba? Görünmüyor galiba.
Bir enç yedim.
Dur görünmüyor.
Kılıç R3'tü. R3 bir saldırı 2, madenci yorgunluğu 2.
Bir dakika görünmüyor. Arkadaşlar ben bunu nasıl gösterebilirim size? Dur bir dakika. Ha ben bunun SS'ini kendim alabilirim. Bir dakika. Ha ben bunu nasıl kendi SS'imi alacağım lan? Ben bunu nasıl göstereceğimi düşünüyorum şu an. Neyse ya, senin ölüm geçmişini görebiliyorlar zaten. Onlar kendileri bakar. Nick'ini gel göstereyim tekrar. Arkadaşlar Nick'i bu. Tekrar VS atacaktık ama abi, Selim abi de öldü. O yüzden yine atamam.
Dedim bir geleyim 1v1 atayım Yunus gelene kadar adam çekeyim. Adam direkt geldiği gibi çat diye setli TP attı, havada götürdü gibi beni buraya kadar kesti burada.
Arkadaşlar Among Us'tayım. Keşke gençliği yiyebilseydin. O zaman tam görünürdün ya.
Enişli yedim, yiyebilseydim orada o zaman dayanırdım evet.
Yok yine göründü. Nick'in göründü.
Ama yani belli oldu zaten kimin yerine aynı kişi kesti.
Ha, sen bunu destek atarsan senin ölüm geçmişine bakarlar onlar.
Büyük ihtimal.
Sen rahat ol. Yani arkadaşlar abi.
Ondan sonra neden adam akıllı kitle yok yani.
<laughs>
15 tatilde millet okula gitmiyor, bilgisayar başına oturacak, oyun oynayacak. Yok yani.
Yok, Among Us'ta AFK'ydım da. Arkadaşlar ben Among Us'ta AFK'ydım. Desteği ayarlamaya çalışıyordum. Kendi şu an attım zaten, YouTube'da var. Bu onu da aynı gün içinde atacağım zaten. Birazdan bunu da atacağım. Yani aynı zamanda oluyorlar bunları aynı günde. Kendi desteğimi ayarlarken Selim abi dedi ki gel ben 1v1 atarım, sen de setlenirsin birazdan, gel tekrar 2v2 atarız. Boş ver dedi, çekelim 100. bölümü bugün dedi. Gök de gitmedi ya. Gök şurada duruyor bildiğiniz gibi. Gök'ü kurtardım son dakika. Videoyu izleyebilirsiniz bu arada. Kanalımda var. Yani o yüzden tekrar atacaktık ve adam anında tekrar geldiği için Selim abi yine öldü. Yapacak bir şey yok. İyi ki de bu. Ölüm geçmişine bakarsınız sevgili son oyuncu yetkilileri. Bu arada bu kişi kurucuya da sövdü. Onun videosu da kanalda var. İsterseniz bakabilirsiniz. Aynı video zaten. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.
Gelip kesip gidiyor adam, bu kadar.